Şimdi bu üç farklı ayeti bir araya getirip özetliyorum. Allah inancından gayri tağuti inanç vesveselerimi fısıldayarak onları senden yüz çevirmiş hale getireceğim. Ve sana alenen şirk koşmaları için senin asıl yaratıcı kudret olduğunu, hani kadiri mutlak yarattılar ya, Allah'ı uzaylı Rab ettiler haşa, onun da üstünde kadiri mutlak varmış, yani Zeus varmış ya. Zeus'un altındaki tanrıymış ya bizim Allah'ımız. Tövbe estağfurullah. O misal. İşte ne diyor burada? Senin asıl yaratıcı kudret olduğunu onlara unutturacağım. Bu şirklerle, bu vesveselerle. Ve böylece onları sana şükretmekten alıkoyacağım. Ne diyordu bu araştırmacı yazarlar? İşte o muhtaç, o Allah, o değil. Kadiri mutlak var. Kur'an neresinde yazıyor kadiri mutlak? Göster bana. Hiçbir yerinde yazmıyor. Al Lucifer'i öven Latince kelimeleri Türkçe'ye çevir. Çıkar İslami yakınlık olarak kadiri mutlak. Millet Allah'ın El-Kadir ismine istinaden desin ki aa bu adam haklı, böyle tercüme ediliyor bu. Ha, öyle tercüme ediliyor. Kur'an'da olmayan şeylere sen istinad ediyorsun. Bakalım devam edelim. Allah'a şükretmekten alıkoyacağım diyor şeytan. Ve siz de Allah'a şükretmekten insanları alıkoymak için kadiri mutlak denen iblisin lakabını icat ettiniz. Evet, bu şekilde yorumladığımız bu üç farklı surenin üç ayrı ayetlerinin ortak manaları ile birleştirdiğimiz özetlerine ve Araf suresi 16-17 ayetlerine istinaden buraya kadar yapmış olduğum tefsir açıklamalarımdan özetle değerli dostlar. Buradaki tefsirlerin birçoğu şahsıma aittir. Kaldı ki ben yüksek bir tefsir tecrübesine sahip değilim. Birçok tefsiri bir arada okudum.